Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Yemin dizisi e, final yapmış. Yani çekimler bitmiş fakat Eylül ayına kadar televizyonlarda izleyebileceğiz arkadaşlar. E, Gökberk Demirci e, dizinin çekimleri biter bitmez tatile e, gitmiş ve arkadaşlar bildiğiniz gibi dört yıl birlikte çalışan bir ekip var ve ekibi çok seviyor. Oyuncu arkadaşıyla, arkadaşlarıyla çok iyi. Ve gördüğünüz gibi oyuncu arkadaşlarını ekibi görmüş ve bir fotoğraf çektirip paylaşmış. Gerçekten e, çok güzel bir e, ekip, çok bir aile gibi olan e, oyuncular ve her zaman birbirlerini gören de e, birbirleriyle samimi görüntüler paylaşan e, oyuncular var arkadaşlar. Gökberk Demirci bu fotoğrafı kendi sosyal medya hesabından paylaşmış ve çok mutlu olduğunu söylemiş. Sağ olun, görüşürüz.